Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta oyuna şu anda yeni bir mücadele eklendi. Bu mücadeleyi sadece Bibi oynayarak yapacağım muhtemelen. Çünkü Bibi ile 8 tane savaş kazan var. Bu yüzden tam 8 tane maç var zaten. 8 maçı da bu karakterle oynayıp mücadeleyi bitirmeye çalışacağım. 4 tane yenilgi hakkınız var. 8'de biten bir mücadele. Bu yüzden kolay bir mücadele zaten. Şöyle markete de bir tane rozet gelmiş. O rozeti ve ücretsiz ödülü de almak istiyorum. Daha sonrasında savaşıma şöyle hızlıdan geçeceğim. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ve şöyle hızlıdan mücadeleyi bitirmek adına maçımıza başladık. Şöyle ortayı da hemen. Oo, benim sopanın maşallahı var yine. Birazcık böyle bir geç geliyor arkadaşlar. Birazcık sopamız geç geliyor vurduktan sonra. Neyse olsun. Çok da sıkıntı olmaz herhalde. Evet, burada bir B ve o bayağı geç geliyor <laughs> yalnız ya, biraz sıkıntı. B ve Rico takım var. Burada diğer takım oynuyor. Neyse dur, ben de onun yanına gideyim bari. Yakalayamadı. Arkadan geliyorlar. Osman Aga geliyor arkadan. Bana mı vuracak o? Osman Agam. Hayda, gitti o. Seni alırım ben. Alamadık. Aa, onlar birbirini aldı. Şey de öldü mü? Aga be, Rico şey de ölmüş. Rico'yu kim öldürdü ya? Hadi biz birbirimizi orada bir şeyler yaptık, öldürdük. Şöyle her şeyi basabiliriz artık. İş bitti arkadaşlar. Evet, ilk maçı rahat bir şekilde kazandık. Aga hiç itleme, şey yapma. Gerek yok ya. Temiz. Ödülümüz de 50 kredi olması lazım. Evet, kredi zaten şu an dünya şöhretine gidiyor. Bu hesapta çok da bir önemi yok. İkinci maçıma girdim. Bakalım yine aynı haritadayız. Zaten 4 farklı harita var arkadaşlar. Şöyle hızlıdan yine kutumuzu kasılmaya başlayalım. Bu arada ben bir yükleme yapıyorum. Galiba onunla alakalı olabilir şu an bu. Hatta onunla alakalıdır. Neyle alakalı olacak? Yani resmen bir saniye falan böyle geç çıkıyor sopam. Sopamız geç çıkıyor. Abini mi bekliyorsun lan oradan? Ha? Tamam, ben bu yükleri alırım şöyle. Şunu da bir aldık. Seni de bir aldık. Gayet iyi, o da gitti. Vur bir git yükü al be, gözünü seveyim be. Ayıptır be. Tamam, şunu da alayım ben şöyle. Şuradan gidebiliriz. Sopa çok dandirik dundirik geç çıkıyor ya. <laughs> Ama kafam ona takıldı arkadaşlar. Kusura bakmayın, 100 kere dedim aynı şeyi ama. Merhaba. Şöyle seni bir indirmek istiyorum hemen. O yüke gitme kanka, aynen öyle. Şu an zaten 10'a kadar ulaştık. Bu saatten sonra ben öleceğimi düşünmüyorum. Haydi Uğur. Onu da alırsın, güzel. Tamam, bir takım daha gitti. Şu anda orada mı? Aa, bu ne? Bu ne arkadaşlar?
Burada su mu vardı normalde map'te? Gözükmüyor ki. Allah Allah, garip. Herhalde bug olmuş yani, bilmiyorum. Diğer takım nerede yatıyor? Bir tane daha yatan takım var. Tam burada. Yok. Haydi dur, onu da kes. Bro kaçma be. Tamam, diğer takım artık hangi çalıda çıkabilir mi rica etsem? Evet, sağ tarafa güzelce pusmuş adamlar. Leon'un ultisi mi var peki? Yo, Leon ölmüş ki çoktan. Tamam, güzel, ikinci maçımızı da kazandık. Şöyle serisinden bir ödülümüzü alalım. 300 altın mı olacak? Yo, gerçi bu hesapta güç puanı yok. Tamam. 150 güç puanı almış olduk. Evet, güvenlik merkezinin son maçı, yani ikinci maçı. Bakalım şöyle serisinden yine kutularımızı kasılalım. Uğur bugün toksik gününde belli. Dislike'dan eli hiç çıkmıyor, maşallah var. Böyle şu ikisini ben bir alabilir miyim? Teşekkür ediyorum. Aa, Sprout. Bu map'te tekrardan Sprout'u görmüş olduk. Hocam merhaba. Ames misin be? Neyse, ona gitmeyeceğim. O bana anti hocam. Onlar takım mı? Olabilirler bu arada. İkisi de iki yüklü. Ama öldü bile o. Bro sen beni nereden gördün? Dynamite'la niye girdin? Map'i niye kırıyorsun? Çok ayıp ya. Gerçi bizim Uğur da kırıyor ki. Çok da bir farkı yok. Hocam herkes sıra sıra böyle bir bize oynuyor gibi hissediyorum ama nedendir acaba bilemiyorum. Evet, Sprout doğdu bu arada değil mi? Tamam, o ikisi takımmış. Onu görmüş olduk. Lola'yla da muhtemelen şu bizim Amber takım diyeceğim de Amber'ın şeyi daha şeydi ya. Şeyi daha şeydi ne? Daha az, daha fazla yükü vardı. Aha. Kral gösterdi kendini. Evet, bunun arkadaşı buradaymış. Yani pusarak bir şeyler yapmaya çalıştı da olmadı. Hocam dönmeyin. Dönmeyin. Dönmek yok. İki tane dark adam var burada. Şunu bir vur geç onu. Vur geç. Aynen öyle. Aynen öyle. Yok öyle dönme. Öyle dönme yok. Ne dönmesi kardeşim ya. Aşağı git bakayım sen mi? Şöyle şunu da aldık. Tamam, güzel, ölmedim yine. Yukarı doğru çıkalım şöyle. Hemen cicik. Tamamlar mısın o emzi? Şak. Onu da aldık arada. O da gitti. Bro sen de gel şöyle. Seni de bir serisinden avlayalım ve güvenlik merkezini buradan 4. galibiyeti alarak tamamlamış olduk. Hadi bakalım, ortada başladık. Şöyle 3 tane yük var gibi. Şu yukarıya direkt gitmek istiyorum ben.
Vur bir VS'yi bir bırak kardeşim. Bir geç. Yükünü kas seri. Şunları da bir alayım ben. Tamam, çok güzel. 3 tane yükle oyuna başladık. Ben buradan ona vuramam. Abi karakter uygun değil haritaya. Yapacak çok da bir şey yok. Ortada biri var mı bilmiyorum ama giriyorum. 8K canımız var ya, şansımızı deneriz. Ama bu boşa sıkıyormuş. Ortada kimse yok şu an. Ortanın hakimiyeti bizde. Bakalım burada bekleyelim. Zaten gazlar aldığı zaman hepiniz geleceksiniz o ortaya. O ortaya hepiniz geleceksiniz. Barley şuradan şöyle bir geçsene. Sıkıştır kendini. Aynen kardeşim. Buydu. Buydu buydu buydu. Böyle serisinden yükleri aldık. Tamam, buraya gireceğim. Gelmiyor adam. Atlasın bakayım bir Edgar. Atlamayacağım mı kral? <laughs> Lan bütün Edgar'lar normalde çatır çutur atlar var ya, adam atlamıyor ya. Onu yakalayabilir miyim acaba? Bilemiyorum. Koşsam yani direkt. Evet, ortaya bir takım daha giriyor. Selamünaleyküm. Şöyle seni indirdim. Onun da canını azalttık ama ona daha fazla gidemeyeceğim buradan. Aa, Uğur tamamladı. Çok güzel. Hala bizde kontrol ortada. Her taraftan bir de vurmazsalar bize güzel olabilir. Güzel, o da gitti. Şöyle Leon'u bir avlayalım artık. Leon. Bittin Leon. Güzel. 3 takım kaldı artık. Onlar da yukarıdaki takımı oynuyor zaten. Şöyle ben de bir darlayayım. Ama burada sen bu şeyin içine yatıp durma ya. Böyle olmaz ki. Git adamları oyna kardeşim. 5 yükü boşuna mı yaptın sen? Bana şimdi şey basacak. O yüzden yani bastı. Yani öldük arkadaşlar. Anti yapacak bir şey yok ama Uğur onu tamamladı. Güzel. Birinciliğimizi tekrardan aldık ve 150 krediyi de buradan yine dünya şöhretine aktarmış olduk. Şimdi şöyle bir video hazırlıyordum ben arkadaşlar. Onu fark ettim. Bütün görevleri ucuna kadar getiriyordum. Tek bölümde yine bir jeton kastım bölüm yapacağım. Bu yüzden karakterimi değiştirmek istiyorum. Son olarak da şöyle Crow alalım ya. Aynen, Crow güzel gider. Son maçımızda Crow'la olsun. Bakalım artık açık haritada yani uzakçı bir karakterle de oynamış olalım. Şu yukarıdakine gideyim ben seri. Anka Crow'umuzla birlikte milleti zehirleyelim. Üste var mı acaba yükmük? Evet, üstte de var. Yani ben bu haritayı hatırlayamadım bu arada. Bilmiyorum, yeni bir harita mı bu? Yeni harita da olabilir. Veyahut da acayip eski beta döneminden falan mı kalma diyeceğim. Yani bilmiyorum, benim aklıma gelmedi böyle bir harita. Şu anlık. Bakalım şöyle ufaktan ortaya doğru bir yol alalım. Ve milleti avlamaya çalışalım. Uğur neredesin be kardeşim be? Aa, adama bak, terbiyesiz. Pusmuş oraya. Öldü mü o? Öldün kral. Ya benim hakkımda aslında. Ben bayağı bir vurmuştum ona, o yüzden bir tık hakkımız gibiydi. Evet.
Merhaba, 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 merhaba. Mehmet Bey. Mehmet Bey öldünüz Mehmet Bey. Mehmet Bey görüşürüz Mehmet Bey. Tamam güzel. Onun arkadaşı Edgar herhalde. O yukarı doğru oynayabiliriz biz yine. Edgar'cığı yakalamak için. Kaçtın mı? Nereye kaçtın? Şuradan falan çıkma bak ha. Bak ya. Tenereye pusmuş kardeşim ya. Evet güzel. Takım gitti arkadaşlar. Güzel bir şekilde onunla avladık. Şöyle birisinin kafasına atlamak istiyorum. Ultim ucunda böyle. Nerede o diğer takım? Şöyle serisinden atladım. Adam aksesuar kurduğu gibi pert oldu bu arada. Şöyle yavaşlatıyorum seni. Bas ultini bas. Ultini bas. Aynen öyle, aynen öyle. Bir tane daha yavaşlatayım şöyle ve son vuruşumu da buradan atıp mücadeleyi bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde mücadeleyi tamamladık ve yeni spreyimizi bu şekilde almış olduk. Alır mı hayırlı uğurlu olsun diyecek bir şey yok. Muhtemelen siz de tamamlamışsınızdır. 8'e biten mücadeleler genelde kolay oluyor. 2 tane birden. Aa, kalbin iki parçasını <laughs> verdi. Peki okey tamam. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. Uğur'a da bana eşlik ettiği için teşekkür ediyorum. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.